Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, sizlerle paylaştığımız videolarımız bugün sizlerle 81. video olacak. Yani Türkiye'miz 81 il. Biz illerimiz sayısınca videomuzu paylaştık ve bu sonuncu inşallah. Eğer faydalı olduysak zaten olmuş, <laughs> olmadıysak da yapılacak bir şey yok. Hani diyorum ya, 01 Adana'dan çıktık yola, yolda vermedik mola. 81. ilimiz Düzce'de verdik mola. Her ilimizin sayısınca bir video yapmış olduk. Allahu Teala tesirini halk eylesin. Siz kardeşlerimize, bütün bu 83 milyon insana huzur, mutluluk versin inşallah. Değerli kardeşlerim, haram yemeyin. Asla. Yalan söylemeyin. Asla. Hasetlik yapmayın. Asla. Kıskanç olmayın. Asla. Çekememezlik olmasın. Asla. Başkasının malına, mülküne, huzuruna göz dikmeyin. Asla. Doğruluktan ayrılmayın. Aleyhinize bile olsa. Öyleyse biz Allah'a göre, Peygamber'e göre, Aleyhisselatü Vesselam'a göre hareket edersek, adım atarsak hiçbir sıkıntımız olmaz. Ve dolayısıyla işte 81 ilin sayısınca yapmış olduğumuz 81 videoyu paylaşmaya gayret ettik, paylaştık. İnşallah. Bizim bu hizmetten dolayı, bir video hizmetinden dolayı da emeği geçenlerden de Allah razı olsun. Dinleyenlerden de Allah razı olsun. Dinleyip de paylaşanlardan da Allah razı olsun diyoruz. Çünkü tek başlı, tek taraflı olmuyor. Biri hazırlıyor, tamam biz konuşuyoruz. Biri hazırlıyor, biri YouTube'a gönderiyor, biri paylaşıyor ve milyonlarca insanların paylaştığını biliyoruz elhamdülillah. Öyle 500 bin tane değil. Milyonlarca. Nereden biliyorsun bunu? Çünkü bizim sadece kendimizin gönderdiği 1600 küsür video WhatsApp'ta. Ve herkesin paylaştığını biz biliyoruz elhamdülillah. Telefonu şu, benim telefonumda ne kadar varsa diyor, ben hepsine attım. Benim telefonumda 1600 küsür tane var. Milyonlar ediyor. İnşallah eminiz ki bir tanesi kurtulsa, bir derse ki elhamdülillah, Allah razı olsun derse, bize bu hizmeti yaparken de hizmet eden, sizlere ulaşabilmemiz için gayret eden, adım atan kardeşlerimize bu sevaptan faydalandı. Aldı alacağını elhamdülillah. Dolayısıyla 81 milyon 83 milyon arası, işte belki o bazı rakamlar değişebilir. O artık neyse. Tamamına biz faydalı olmak istiyoruz. Çünkü hepsi bizim. Hepsi bir bayrak altında.
Allahu Teala bu devletimizi, milletimizi payidar eylesin. Asla zeval vermesin. Kahraman ordularımızı her yerde, havada, karada, denizde, her yerde mansur ve muzaffer eylesin. Şu anda evlerde ve hastanelerde bulunan bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı şifa versin. Bizleri onlara duacı eylesin, onlar da bize duacı eylesin diyoruz. Ve dolayısıyla hizmet noktası, hizmet dedim hepsi içine girer. Hizmet noktasında bu böyle bir videoyu, böyle bir konuyu sizlerle paylaşmak için Allah nasip etti. Yoksa kimsenin ben şunu yapacağım demekle olmuyor. Allah nasip ediyor. Nasip ettikten sonra bir kapı açıyor. Bir kapıyı açtıktan sonra da hadi yürü kulum diyor. Bu da Allahu Teala'nın hangi kuluna nasıl bir hizmet vereceğini Allah biliyor. Biz bilmiyoruz. Ben bu yaşa geldim. Bundan 5-6 ay önce böyle bir şey nasip oldu. Bana söyleselerdi, rüyamda görsem inanmazdım mesela. Böyle bir şey yapacağım diye. Demek ki Allahu Teala her kuluna bir iş veriyor, bir görev veriyor, bir sanat veriyor. Bize de bunu verdi. Elhamdülillah 15 yıldan beri Malatya Nur FM'de ettiğimiz sohbetin haricinde böyle bir şey nasip oldu. İnşallah bir adım atmışızdır. İnşallah beni dinleyenler bir adım atmıştır. Evlerine ve gönüllerine huzur gelmiştir. Ben çok ama çok mutlu oluyorum. Mesela bana bazen diyorlar, hocam ya senin videon bize ulaştı, kavga bitti diyenler. Evet, elhamdülillah ben mutlu oluyorum. Yoksa ben tanımam etmem ama videodaki işte o telefon şu bu filan bir şekilde böyle olunca ben mutlu oluyorum. Niye? Ya biz kardeşiz. Biz 83 milyon insanız. Şimdi birisinin huzursuz olması bize bir kar vermez ki. Mutlu olması bizi sevindiriyor. Dolayısıyla sizlerden ricam şu. Bu son video çünkü bir daha videoyu doldurmayacağız. Herkes birbirine atsın videomuzu, paylaşsın. Hakkınızı helal edin. Evet. Niye helal edin? Çünkü vaktinizi aldık. Zamanınızı aldık. Kusura bakmayın. Ve dolayısıyla da ben size çok teşekkür ediyorum. Neden? Hepinizin bu videoları paylaştığını biliyorum. Allah razı olsun. Siz paylaştığınız videolardan böyle milyonlarca insanlara ulaşıldığı için kim bilir belki Türkiye'nin içinde, belki Türkiye'nin dışında de hangi devlete kim izliyor bilmiyoruz. Kim derse ki, diyorsa ki kendine elhamdülillah ya ben bir adım attım. Tam yuvam kurtulmuştu. Biri fitne soktu, yuvam dağıldı diyor, değil mi? Ben böyle çok duyuyorum. İşte bunun gibi tam yuvam dağılmıştı. Ya Ramazan Hoca bir şey demişti. Ben dinledim elhamdülillah. Ben suçumu, hanım suçunu kabul etti, yuvam kurtuldu. İşte bak bu ikisi de zıt. Bir yuvayı kurtarıyor, bir yuvayı dağıtıyor. Elhamdülillah inşallah. Hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Ben mutlu olmanız için elimde gelen gayreti yaptım ve dua ediyorum. El Fatiha.
Amin. Eşhedü en la ilahe illallah.